Dedim ki bu kız kaçmaz Gördüğüm anda onu dedim kaçmaz Mantığım duygularıma der yapma Bakmaz bu kız dönüp de sana bakmaz İmkansız be hayrola bu kalp ona Doğru atıp durur dedim sadece dikkat et sakın kaybolma Kabullenmem lazım da imdat nasıl Nasıl olur bu kız benim imkansızım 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 Çıktı lanet kadın teki vicdansızım O derdim neydi derdinden başka Ettirdin beni yan gözüm çok insafsızsın insafsızsın çok güzelsin lanet olsun insan mısın o derdim neydi derdinden başka yüzünde benleri tane tane Türk gibi bir kadın ve şahane tane Kadar güzel olunabilir ah be abi Burnu fındık kahve Kül oldum yandım yani Ay su toprak güneş hava ve yıldızlar Adını haykırı derler Hırsız var çaldın kalbim kaldım Dımdızlak bu nasıl olur aşığım sırılsıklam Sesin kulaklarımda hiç duymamış olmam Yere ben Bu yüzden içimde matem Halen madden manen Bittim, kabullendim Yok hiç çarem Ve insafsız ne vicdansızsın İlhamımsın, ilhamımsın İmkansızlığından isyancıyım İnsaf ve imdat ve insaf gözüm o Benim imkansızım, imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızın o derdim ne? Dedi derdinden başka Ettirdin beni isyan kızım çok insafsızsın insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın o derdim neydi derdinden başka ah. Gece rüyalarımda gündüz düşündü Hüzün bir dövme gibi üzgün yüzümde Mümkün mü gülme aşka düştüğünde güldü YÜZ kere düşünmek seni Ay ay platonik Durumum kötü kötü komediden la komik Bakar mı senin gibi serseri yalan o hiç Yakarım şehrimi asın asker ya da polis Bu derdi çekmekten daha iyidir lan biz Tek dostum kanabis ve alkol Sarhoş olmama kaşık olmaktan daha zor Farkında olmalıyım durumumun maalesef Aşk oyunu nedir bile bile la Hep Kafamı duvarlara vuruyorum lan eşek diye Bu bebe nasıl böyle aşık Fazlasıyla kaptırdım sorunum bu rüyada Gördüğün kıza hiç aşık aşık olunur mu? İmkansızım, imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Etirdi beni isyan kızım Çok insafsızsın, İnsafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın? O derdim neydi derdinden başka